Tufan kardeşim bizlerle birlikteler. Ve onlara da her hafta olduğu gibi bomba gibi parçalarla sizlere eşlik edeceğiz. Evet, öncelikle buradan e, sevgili menajerim Murat Vanlı'ya çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun kendisinden, çok seviyorum kendisini de. Buradan canımız ciğerimiz abimize de buradan sevgilerimizi saygılarımızı iletiyoruz. Sponsorumuz Emirhan Döner ve Özgür'ün Market Özgür Senkure. üç saatlik boyunca sizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Ve e, üç saat boyunca onların sponsorluğu adında sizlerle birlikte olacağız. Evet, e, mesajlar için söylemiştim, beş yüz otuz bir beş yüz yetmiş yedi yirmi üç on dokuzdan bizlere ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Buradan değerli Bülent Avcı'ya, değerli Nesrin Avcı'ya e, saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. E, onlarla birlikte yedi Nisan'da, yedi Nisan'da e, Viyana'da olacağız. Avusturya Viyana'da. Oradan da Serpil ablamıza buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Evet, konuklarımı alayım, değil mi?
Artık alalım.
Artık alalım.
Evet.
O mapus dedi. O dedi ki mahkumun sesi gözyaşı sensin, ben de sesi olayım dedi. Büyük alkışlarla Murat Işık diyoruz.
Hasret canına yetiyor. Ana gözünde tütüyor. Ömür içeride bitiyor. Çekilecek gibi değil. Akar gözlerinden bin yaş. Nerede hal soracak haldaş? Gardiyan ne yapsın?